Avcılar'dan çıkış yapıyoruz birazdan. Kaptan birazdan anons edecek. Bizlerle eğlenmek için Kadıköy'e gideceğiz. Kadıköy'de bizi bekliyor zaten.
Değerli yolcularımıza duyurulur. Sayın yolcularımız iskelemizden saat on dört.
Evet, şu anda burada ilginç bir olay yaşanıyor. Sanki sadece ikimiz normal insanlarız, geri kalan hepsi polis. Polise sordum. Genel bir olay var dedi. Basın açıklaması yapılacak dedi. Arkadaş bu kadar polis olamaz ya. Her yer polis. Bak şöyle bak. Kadıköy güzel yer. Harbiden acayip keyifli ya. Hem bir güzellik var hem bir sakinlik var. Bir de şöyle su satan birini bulabilseydik. Kurudum lan. Bak burada Cem Yılmaz'ın şu anda esprisi gerçek oldu. Aa, masa koymuş. Bak çocuk olacağım bak ne güzel. Bütün gün zıpla böyle. Şu güzelliğe bak. Allah'ım ne tatlı bir şey bu ya. Merhaba. Merhaba. Korkma kızım, korkma, korkma. Korkma. Gel. Yerim ben seni. Uy bal gibi bir şey bu, küçücük ya. Değil mi? Evet, Sita Marinas. Abi bu ne ya? Tekerlekli tablo. <laughs> Bildiğin alışveriş arabası ya. Tekerlekli böyle. İçine bakabiliyoruz mu?
Belki bastırılır tabii.
Nereden? Aa. Oo, çok iyi. Çok iyiymiş, kullanışlı. Ne kadar menzil var bunun?
yetmiş beş kilometre menzil.
yetmiş beş kilometre. Dolum ne kadar sürede? on beş dakikada mı dolum?
üç buçuk dört saat.
üç buçuk dört saat. Normal.
Buradan da
Fiyatları ne oluyor güncel fiyat? üç yüz yetmiş oldu mu?
üç yüz yetmiş mi? üç yüz yetmiş bin lira arkadaşlar, bakın ya. Kaç kilometre menzil var demiştin?
yetmiş beş kilometre menzili var. Maksimum süresi kırk beş.
Aynen, maksimum kırk beş sürat var. yetmiş beş kilometre menzil. A B, Citroen. Teşekkürler. Kolay gelsin. Bak burada Kadıköy sahilde, Fenerbahçe sahilinde çok ses bu ne ya arkadaşlar? Kahve makinesi koymuşlar. Bakın çok güzel şeyler var. Hatta bakın şöyle burada şöyle kahve makinesi var. Şurada böyle snack olayı var. Ve de ilginç olan bir şey. Şöyle kedi maması satan bir yer var. Bak çok güzel. Hatta bir tanesi almış şöyle. Arkadaşı vermiş ama bakıyor daha yemiyor şu an. Biz şöyle bir kahve çektik. Kahvemizi alalım. Bak kahveye bak. Kahve. İçine kaşık da atmış. Bak görüyor musun arkadaş? Fiyatını söylüyorum ben size şu anda. Kaç? on beş on bir. on bir.
Aşağıdan uzun süre çarpı dört.
Hiç de fena değil aslında. Evet. İçilebilir. Çok güzel bir ortam. Görüntü neden böyle derseniz kameramı almadım yanıma. Normalde spontane çıktım dışarıya. Büyük bir yanlış yaptım, hata yaptım. Neyse. Cep telefonundan çekeceğiz. Bu ortamda gerçekten harika. Şu anda marina içerisinde yürüyoruz. Daha bitmedi gezimiz, devam ediyoruz. Oo, çok güzel bir caddeye geldik. Bak bak. Kalamış'ın Türkleri var. Neden var? Çünkü güzel. Kenar köşede böyle güzel ya şeyler. Neydi o? Yalı. Aynı yalı. Bak. Çok güzel bir yere geldik ya. Kalamış harbiden güzelmiş ya. Yalnız dikkatimi çekti. Burada bir saat e, park etmek otuz üç liraymış. <laughs> Şu bak arkadaş. Hiç anlamadan on dokuz yirmi kilometre yol yürümüşüz. Artık ağzımıza edilmiş, pestilimiz çıkmış bir halde tekrardan ilçeye geri dönüyoruz. Kendini nasıl hissediyorsun canım? <laughs>
Vallahi şu an biteyim. Yani biz iki kilometre yol yürüyecektik güya.
Güya evet.
otuz kilometre yürümüşüz, farkında değiliz.
Valla sokağın adını bilmiyorum ama çok güzel kafelerin olduğu bir yer. Halen de Kadıköy'deyiz, Moda'dayız şu anda. Bak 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 bak. Çok harika ya. Kemal Usta Waffle. Bu ne arkadaş, her yerde bir şey var ya. Her yerde bir sokak. Bugün iyice manzara manyağı olduk ya. Şu görüntüye bak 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 bak. Bak şu güzelliğe bak bak. Bütün gençler almış böyle Efes'ini bilmem nesini. Güneşin şu anda batışını izliyorlar. Evet, son bekleyişler şu anda. Tekrardan terminal mi diyorlar? Terminaldeyiz şu anda. Bak.
Kadıköy Avcılar son vapur. İkimiz bir anda basmayacaktık. <laughs> Hangisi? Dal, yolla, hop. Güzelim İstanbul'un güzelim Kalamış'ını, Kadıköy'ünü, Kalamış'ını gezdikten sonra tekrar yolumuza devam ediyoruz. Biraz da farklı bir coğrafyaya doğru hareket ettik. Ee, nereye gidiyorum ben? Yine e, Avrupa'ya çıkacağım. Yani Avrupa işim var çünkü. Şu anda neredeyim derseniz Kapıkule'ye şu anda altmış kilometre var ve dinleniyorum şu anda, mola verdim. Bakalım Kapıkule'de trafik var mı? Şöyle bir A yüz bire girip son Türk liraları da bir şöyle bir e, yemeğe çevirelim. İçeride bilmiyorum duydunuz mu ama kasiyerler sürekli böyle yirmi beşten bozduruyoruz, yirmi beşten alıyoruz falan diyorlar. İşte Yunan var, yabancı var, bilmem nesi var. Euro bozdurmak çalışıyorlar. Euro ile alışveriş yapmak istiyorlar. Euro kabul ediyorsunuz mu diyor. Evet diyor ama diyor yirmi beşten alıyoruz diyor. üç lira çıkacağız, haberiniz olsun. Neyse şöyle bir alışverişimi yerleştireyim. Zaten gördüğünüz ne aldığımı. Tamamen sağlıksız saçma sapan şeyler aldım. Kapılar çok da olmasa kalabalık. Görüyor musun? Yine araba var. Şimdi keyfim kaçıyor benim ya. Türkiye çıkınca yine şu anda. Buraya gelene kadar pek bir şey yoktu da şimdi böyle hafif bir burukluk oluşuyor yine. Tabii ki çıkmak istemiyorum. Normalde benim kafam Ege'de, Akdeniz'de oralara gidip deli divane gezmek ama ne yapalım? Arabaya otuz gün müsaade verdiler. Saçma sapan. Yapacak bir şey yok arkadaş. Şunu da açamadım bir türlü. Açılmayan türden yapıyorsunuz. O zaman niye satıyorsunuz? Çikolatalı kek işte, kremalı. İyi, fena değil. Evet, saat tam on dokuz. Bu da ne demek oluyor? Buradaki memurların vardiya değişim saatine denk geldik. O yüzden de biraz sürüyor. Demin yine bir korna resitali vardı. Öyle gördüğünüz gibi ilkini geçtik, şimdi ikincideyiz. Ondan sonrası da kalabalık. Ah, Kalamış ne güzeldi ya. Bayıldım be. Ben diyorum daha önce kardeşim Kadıköy'e kaç kere gittim gezdim ama o Fenerbahçe, o Kalamış, o taraflara hiç gitmemiştim daha önce. Bayıldım. Mükemmel bir yer yani. Gerçekten şiddetle tavsiye ederim oraları. Gezin, görün. Gerçekten çok keyif alacağınız yerler. Harika. Korna basma. Korna basma.
Yankı yapıyor bir de içeride. İkinci kontrolden de geçtik. Bayağı bekleyerek geçtik. İkinci kontrolde şey oluyor zaten. H G S borcum var mı? Trafik e, cezası var mı vesaire. Birçok insanda vardı zaten. Parayı ödüyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Bilmem ne bilmem ne. Şimdi geldik son kuyruğa. Abi hiçbir santim kımıldamıyor. Bir santim gidemiyoruz. Böyle çakıldık kaldık. Ha, bak başladı. Korna resitali başladı. Hadi bakayım. Hadi. Şimdi arabadan inip arkada bir şey yapacağım ama şu arkadaki koltuk, yandaki koltuk daha doğrusu olmasaydı, şöyle geçişim serbest olsaydı tıkır tıkır hemen yapardım. Döner almıştım ya. Acıktım. Saat yedi buçuk. Türkiye saati yedi buçuk. İşin en kötü tarafı da trafiği oluşturan bizim gurbetçiler de değil, Bulgarlar. A yüz bir'de de mesela çıkmadan önce bir küçük bir alışveriş yapayım dedim. İçeride sadece Bulgar var. Zaten küçük pet suları falan bırakmamışlar. Hiçbir şey bırakmamışlar. Tuvalet kağıtlarını beşer onar tane alıyorlar. Belli ki bunlar alışverişe Türkiye'ye geliyor. Ucuz olduğu için. Ondan sonra tekrar çıkıyorlar. Bütün trafiği de bunlar oluşturuyor. Yani nereye baksan şu anda Bulgar plaka. Önümde, yanımda. Yani bir iki tek tük Alman plaka var. Tek tük Fransa var. Çoğunluk Bulgar maalesef. Almanya'da da böyle bir problem var ya. Konstanz'ın mesela. Ee, geliyorlar İsviçre'den Almanya'ya hemen geçiş yapıyorlar. Almanya'da alışveriş ucuz diye. Oradaki insanlar işte Aldi'de, Lidl'de kasada bekliyorlar. Bakıyorlar ki hepsi İsviçreli. Deliriyor insanlar. Abi hiç kımıldamıyor ya. Bu nedir ya? Ben en iyisi arkaya geçeyim. Valla şu dönerimi yapayım sonra öne gelir bir yerim. Kim arabalar gidiyor mu gitmiyor. Giden var mı? Hala yok. Zeytinyağı az çok. Döner gel buraya. Giden var mı? Eyvah, birinci grup gidiyor. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi kesin ikinci grup da gidecek. Sol gidiyor. Sağ gidecek mi? Gidersen ben çıkmam lazım. Tam sırasını buldunuz ha. Gitmeyin. Komple dökeyim. İnsanları bekletmeyi de eyvah. Fren lambası yapma. Panik yapmayın. Gidiyorum lan. Hoppa. Şu sürekli frene basıyor, deli ediyor beni. Basma kardeşim frene. Basma, gitmiyorlar işte. Döner yirmi lira. Dönerimiz ısındı. Dönerimiz hazır. Hadi koçum hadi. Hadi aslan. Akşam yemeğimi yiyeyim böyle otur.
Oturduğum yerde. Normalde masada oturup yemek daha keyifli oluyor ama <clears throat> yapacak bir şey yok. O yüzden burada. Neyse, afiyet olsun. Evet, şu anda gerçekten sinirlerim tam yukarıda. Tam kaynamış bir haldeyim. Sıcağı sıcağına da anlatayım istedim. elli dokuz numaralı perondan geçiş yapıyorum. Orada bir çaylak, bir acemi, tamam mı? Bir acemi, işini hiç anlamayan, beceremeyen bir insan yanlış plakayla benim muayenemi yapıyor. Son çıkışa geliyorum. Onlar da afra tafra, beyefendi arkaya gitmeniz lazım. İnsanlar çok bilmem ne. Tamam, gidiyorum. Çocuğa diyorum işte böyle böyle senden geçtim, muayeneyi vermemişsin. Ee, ben değil daha arkadaş daha iyi bakıyor. Dedim ben senden geçtim, senden almam lazım. Çünkü önceki perona diyorum, nereye girdiyse, nereden girdiyseniz oraya gitmeniz lazım diyor. Tamam dedim, gittim. elli dokuzdan tanıdım kendisini, gittim. Ondan sonra işte beceremiyor arkadaş. Yani muayene alan yere yanlış plaka giriyor. En sonunda gördüm. Dedim yanlış plaka giriyorsun. Ya ya işte böyle böyle. Neyse girdi, onayı verdim. Tekrardan ta öne kadar, yani o en son perona kadar yürüdüm. Gidiyorum, dedim böyle böyle bir bakar mısınız dedim. İşte plakayı verdim. E trafik cezası var, ödememişsin. Bak, o zaman tepem attı işte. Allah'ım sabır ver dedim. Ya, ya oraya kadar gitmişim, bana niye söylemiyorsun cezam olduğunu? Tekrar gerisi gerin gidiyorum arkaya. Kusura bakmayın, şu an halen daha acayip sinirliyim. Gittim. Dedim işte böyle kardeşim, senin bana kastın mı var dedim. Ondan sonra bakıyor böyle. Ne yapacaksın, döveceksin mi? Kardeşim işini doğru yap dedim. Bak iki defadır gidip geliyorum dedim. Ceza varmış söylemiyorsun. Bir de bana utanmadan ülkeye gelmeseydin diyor. Dedim sana mı soracağım lan? Neyse parası yirmi iki lira borç varmış. H G S'den yeterli çıkmamış. Köprü fiyatları yazmıyor ki. Yol fiyatları yazmıyor ki, ne bileyim ben. Ben üç yüz lira yüklemişim. Normal yoldan gidiyorum bir de. Yetmiyor. Kaç para yaptınız kardeşim yolları? yirmi iki lirayı neyse karttan ödedim. Ondan sonra gittim bir de şikayette bulundum. Dedim arkadaştan şikayetçiyim dedim. Ondan sonra onlar da tanıyormuş onu zaten. Ya dedi çok dedi işini yapamıyor bey. O zaman koymayın kardeşim. Öyle insanları işe almayın. Orada kaç tane insan muayene yapılmadı diye dışarıya çekildi. Şu canım ciğer ülkede gerçekten şöyle biraz daha liyakattan bir iş yaparsak insanlar mağdur olmaz. Çünkü benimle beraber birçok insan en son peronda dışarıya çekildi. Muayenesi yapılmamış. Kim yapmamış? Acemi mi koyuyorsunuz, çaylağı mı koyuyorsunuz? Bir de gözü de görmüyor. Çünkü sürekli böyle yakından tutup böyle bakıyor. Dedim ne yapıyor bu adam ya? Ya gencecik bir insan.
Gencecik yani yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında bir genç. Ama işini doğru düzgün yapamıyor. Ya gözü görmüyor. Artık bilmiyorum nedir sebep ama hani o utanmazlık, hani beni işte ülkeye e, uzman gelme ülkeye demesi orada beni son noktaya koydu. Orada gerçekten yani sinirlendim. Ben bu ülkenin evladıyım dedim. Sana mı soracağım ne zaman gelip gelmeyeceğimi? Şikayette bulundum ama hani nereye gider varır mı bilmiyorum. Kendisi işte bir tane bayan en son perondaki zaten söylemişti. Ya böyle çok duyuyoruz falan gibisinden. Ben de amirimi bildireceğim. Bilmiyorum bildirir mi? Bu bana ders olsun. Bir daha kesinlikle sezonda giriş çıkış yapma. Ben daha önceleri çünkü sezon dışı gidiyordum. Gümrükte sıra falan bekleme yok yok. İnsanlar, memurlar relax çünkü onlar da geriliyor. Herkes geriliyor. Çünkü sıra bekledikçe insanların böyle ateşleniyor, ateşleniyor herkes. Son anda bile böyle pasaportu böyle frisbee atar gibi atıyor. <laughs> Yani insanlar dayanamıyor, sinirliyor çünkü. Ben de diyordum hep sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Yemin ediyorum adamı direkt sonra dövesim geldi. O derece sinir yani. Onca sıkıntıdan sonra şimdi uyuma zamanı. Acayip yorgunum ve dinleneceğim. Sabah görüşürüz. Ah, şekerimiz neredeydi? Bir Bulgar sabahından tekrardan günaydın efendim. Hatta yağmur yağmış. Kahve içip yolumuza devam edelim. Karavan on sekiz derece. Soğuk ya. otuz otuz beş derecelerden bir anda on sekize kadar indik. Bulgar'ı ve Sırp'ı çıkalım. Ondan sonra kırılacak dökülecekleri kaldırdık. Şimdi daha elimi yüzümü bile yıkamadım ya. Of. Oh. Oh, iki yüz otuz iki kilometre. Sırp sınırına. Evet, en sonunda Bulgar Sırp gümrüğüne geldik ve halen daha bekliyoruz. Bekle babam bekle. Sürekli bekliyorum. Benim işim gücüm beklemek. Bekliyorum. Sanki yine aylardır yoldayım. Bu sefer geri gidiyorum. Çok fazla uzun sürüyor bu yolculuk. O yüzden tekrardan Sırbistan'da bir neredeyim? Allah deli miyim? Affeder miyim? Etmem. Neyse ki burada güneş var. Bulgar'da sürekli kapalıydı hava. Güneşimiz var çok şükür. Tekrar Almanya'ya doğru, ondan sonra devam. Cam filmi taktırdım, güzel oldu değil mi? Ben milleti izliyorum ama millet beni göremiyor. Karavan hayatının zor taraflarını söylemiş miydim arkadaşlar? Şöyle ki e, benimki bitmediği için zor. Duşum yok. Lavabom yok. Şimdi akşam yemeği vakti oldu. Çünkü akşam yemeği vakti oldu. Bir yemek yemem lazım. Ben çok açım. Acayip karnım acıktı. Akşam da saat altı oldu. Diyerekten arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki video ve rotada görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Benim gibi kendinizi yormayın ve hoşça kalın.